Bir arkadaşına koşuyor. Down bir. Öldüler, bittiler. Bir down'um var.
Oy, Süperstor, ben iki takım saydım.
Sensörümüz var. Bir tane daha var burada.
Aldım.
Daha çıkmıyor ya. Daha aşağı.
Sol sol. İki down. İki ölü.
Buradaydı.
Orada değil, kaçtı. Birini downladı solumda.
Sol bayağı kalabalık, haberiniz olsun.
Armor al.
34 metre bir kişi. Bu taraftan oynuyor.
Solumuz değil mi kanka?
Hı hı.
Bari yerini söyleseydin de ona göre oynasaydın.
17 metre burada bir yerde.
29 metre.
He olur. Armor saldım sana Berat.
Ben de. Adam var.
Uzağım biraz, lütfen dayanın. Bir kişi mi?
Birinin armoru yok. İçerideler.
Biri arkanızdaydı, downladım. Bir down daha var. Seferi var galiba. He bas bas. Bas. Bas kanka bas. Bitti. Ayrıldılar. Muhtemelen o da alındı. Sağa doğru oynuyorlar. O yüzden sağa açılıyor.
Gidelim mi biraz? Bunlar çıkacaklar ha.
Bizi görüyor olabilirler dedi. Sağa doğru oynuyorlar. Burada biri. Armoru yok buradakinin. Biri de o arada aynen. Oynuyorum.
Biri bitti. UAV'ledim. Arkamız. Bir daha var burada.
Bunlar.
Bitti herhalde.
Nereden dolandım ya?
<clears throat> Bitti bitti. Bura 3 kişi.
Önümüzde, önümüzde, önümüzde.
Çıkamıyorsun. Diğerleri bize oynayacak. Oynamadı. 3 kişi. Mavi işaretim.
Arka.
Down.
Öldü mü peki?
Yok. Öldürdü şimdi kendini. Ya da kendi öldü. Berat'ı tutuyorum. Alan geliyor yavaş yavaş. Biraz öne oynayıp aslında onları düşürebiliriz kanka. Gel dedi.
Kanka şey geliyor, bounty bize geliyor, bizim bounty.
Tamam işte sese geldi. Bu arkadaşları da olabilir. Gel şuraya. Alanla beraber oynasınlar.
Bir metre, tamam.
Berat Hunt ona geliyorlar kanka. Onlar da bizi huntlamış.
40.
Kanka açıl geri. Geldim geri. Oğlum alana kal.
Dostum 3 kişiler, tam bekleyin abi.
Alan var dedi.
Bekleyeceğim.
Biri üstte. Armoru yok onun. Armoru yok onun Berat. Birinin daha armoru yok burada. Bu uçağın içi dedi.
Biri down.
Flash yedim. Arkadaşına koşuyor. Down bir.
Tamam dedi.
Öldüler, bittiler. O ne attı bana? Biri bir şey. Bir down orada.
Öldü. Evet seni. Canı çok az.
Çatışıyor orada. Sola oynadı biri. Biri sola doğru oynadı. Öldü o. Tek olan öldü. Diğerleri var. UAV bas, UAV bas, UAV bas, UAV bas.
Bende yok ki.
Bas Berat.
Sağlı sağlı sağlı.
İkisi içeride.
Bir down'um var.
Nerede? İçeride mi dışarıda mı?
Altta altta.
Sıkmıştı.
Bir down'um daha var. Paralar vardır inşallah.
Yok.
Yok almam ya şu an.
Paraları yok ama. Öbür adamda var mıydı para?
Bir UAV çekmiyor mu paramız? Gel gel gel.
Atladı. Atladı atladı atladı.
Kanka orada çok iyi ya. Üçü de aynı yerde konteynerin içindeydi ya. Tüh. Free kill. Gördüm.
Koşuyor.
Gidiyorlar gidiyorlar. Onlara gidiyorlar ya. Dediğim adamlara gidiyorlar. Kötü oldu. Solda biri atladı. Ah! Nasıl lan?
Bunlar birileriyle çatışıyor.
Biri burada.
Biliyorum arkalarında.
Biri burada. Down. Öldü.
Nasıl ölmüyorsun ya?
<coughs> Burada. Down. Öldü. <coughs> Bir kişi daha var son.
Ya abi kaç kere armorunu kıracağım ya?
Neredeler? Sağ.
Ha bir öldü.
Dedi aldım desem de ben de rahat rahat oynasam.
Kanka aldım da team wipe değil ha.
Tek miydi?
Evet.
Basayım mı?
Küçük konteynerin içi var. Bounty alsana dedi. Maske var.
Basayım mı?
Kanka bekle. Bounty alayım.
Bas oğlum, paramız var ya.
10.000 10.000. Bu değil mi lan? Allah belanı vermesin. Karşıdalar. Çok iyi. Gaz maskesi olmayan alsın.
Yapımız.
Ya son alan.
Benim de 3 ya.
Sniper'a geçeyim mi?
Geç geç.
AX50 var ama. Ya geçtim AX50'de ne kadar oynayabilirim bilmiyorum.
Sarı
Adamlar şuraya indi. Bence bunlara doğru oynayabiliriz ıhtan. Ne diyorsunuz? Biri orada down. Biri burada down.
Kanka sola dikkat et Safa.
İşaretim. Kanka orayı halledelim işte.
Tamam oynayalım, sola dikkat et diyorum sadece.
Ha dikkat ediyorum kanka.
Sabit durma.
Oradan biri daha sola sıkıyor.
Daha onun bitmedi.
O down.
Lan bir dur yerinde ya. Önümüz var ha, önümüz. Lan. Önümüzdekiler. Armor basıyorum.
Önümüzde de biri down mu kanka? Diğerleri.
Ha, onlar oynadı muhtemelen. Şu evin içi. Bu evin içi.
Aynen solundan girdi.
Biz de solda oynar mıyız?
Bayağı yıprattım ama. Gene armor.
Down down.
Görmüyorum ben. Ha.
Oynayalım o zaman abi.
Biri sağında.
Doğru.
Burada. Oyna. Berat sende. Başka yerden sniper yersem. Gerçi selfie'm var. Sıkıntı yok.
Oraya gelebilirler.
Şuradan mermi almam lazım abi.
Gördüm birini. Kesiyor. Eve girdi tekrar. Bir yerden
Hangisine? Sağ.
Onlar iki kişi.
Hangi eve geçti?
Sarı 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 da herhalde.
ben oynuyorum. İnşallah düşmem. Sniper kesiyor beni.
Adam bunun içinde.
Şef. Aşağı atladı. Armor yok. Solunuz. Bakın.
Defa araba.
Şu tepe sniper.
Neyse. Yok.
Şu evde adam var mı?
Evet.
Video çıkıyor. <laughs> Çok ağzımı açmayayım. <laughs> Oy. Tepede adamlar vardı tepede.
Arkamız vardı evet bu taraf.
Şu tepe. Tepede adam. Bir down. Bir ölü. Burada var. Görüyor musun dede?
Arkamıza bakıyorum.
Armor'u yok.
Oynamıyorum.
Armor'u yok onun.
Down. Bir tane down var.
Tamam.
Odaklanmayın.
Ah, mermim yokmuş. Önümüz.
Hı.
İndi adam.
Çatıda down.
Bizim çatı mı?
Ha, arkadaşını kaldırdı orada. Oraya oynayabiliriz bu arada.
Arkadaşını kaldırma. Burada biri var. Silahsız.
Sarıda.
Sarıda mı?
Ha, sarının çatısında birini downladım.
Tamam, oynadık.
Arkamızda adam. Bitirme. Bitirme. Of. Marketin önünde adam var. Arkanızdakiler rushlıyor. Rushlıyor, rushlıyor, rushlıyor. Öldüğüm yerde. Dede geldi. Açıkta sağında lan. Adam önünde sağında.
Aa.
Bu kadar basit.
Bas Berat bas.
Basıyorum.
3 metre üstünde.
3 metre burada adam var.
Armor'un. Dede çık armor al. Üstünde adamlar. Çık armor al. Bende de vardı lan. Oraya girmeseydin keşke.
Markette adamlar.
Aynen.
Berat alacağız bu oyunu Berat.
Dede yukarı gel.
Hadi lan.
Alan bizde.
Yukarı gel.
Lan hayır gel buraya amına koyayım.
Burada adam var dede.
Değil ora.
Burada adam var. Biri atladı çünkü. Oradakiler öldü mü peki?
Hayır.
Arkanızdaki. Dede.
Aha.
Öldü.
Tamam. Hadi lan.
Sağa bak sen, sağa bak.
Leşimiz çok iyi.
Sağ mı?
Aha.
Kanka bu duvar köşesini ben tutuyorum da buralardan gelen olur mu? Bence
Tamam arkaya bak. Arkaya bak o zaman, bu taraflara arkaya gelir.
Kanka bu evin içi var kesin. Ön... Size verdi. Geri kaçın, geri kaçın, geri kaçın. Alanın dibine gidin. Alanın dibine gidin. Çabuk acele et. Bekleyin gelsinler şimdi.
Bitir oyun.
Berat geri gel. Berat geri gel.
Dede nereye gitti lan?
Dede geliyorlar.
Sürüyor.
Önünde dede. Tekrar çök, tekrar.
Daha
Sağın gelebilir dede.
Hay ebenin.
Alan geliyor size. Çok iyi. Yes.
yargı dağıttım ha. <laughs>
30-37 leş. Yani iyi.
OYUNUN SONUNDA YARGI dağıttım abi.
<laughs>
Sefa. Videonun sonunu açsana birader. Kaç dakika olmuş merak ettim.
Neyi?
Bu videoyu at YouTube'a.
Atacağım zaten.
Sefacım bunun bende de kaydı var.
Bence sadece
<laughs>
Ben bu oyunun başında sıfırladım kanka, kaydı tekrar açtım. Demek ki içime doğmuş.
kanka bence sadece win aldığımız oyunu at tamamen.
Sıkıntı yok zaten, sonunu siz aldınız. Daha şey olur.
Yo dedim şey olarak at hani öncekileri atma.
Ya dede diyor ya kendimizi çektim diyor. Ha, öncekileri atmam ya zaten.
Valla benim
Atmam zaten.